Varmışlar mı?
Evet, şimdi uçaktan inmişler. Teşekkür ediyor her şey için. Ben de güzel bir hayat diledim ona.
İyi. Onlar için en hayırlısı oldu.
Mesut abiye de soramadım. Esma ile abisi apar topar Hollanda'ya gitti.
Gitmeleri gerekiyordu.
Tamam da böyle kaçar gibi.
Kurcalama işte kızım ya. Boş ver, gittiler işte.
Cemal.
Ne?
Ne oldu anlat. Benden mi saklıyorsun?
Bir şey sakladığım yok. Hadi işimizin başına. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah sabah inadın tuttu yine. Aramızda kalacak, tamam mı?
Dinliyorum.
Mesut abi Ayhan ve kardeşi için para aldı Handan'ın abisinden.
Nasıl yani?
O parayla yeni bir hayata başladılar başka bir ülkede.
Alo amca.
Yine bir halt yedim deme lan bana.
Amca vallahi onlar başlattı.
Tufan, sen başıma bela mısın lan? Ne yaptın it?
Kulüpteydim işte. Kız arkadaşıma laf attılar.
Allah senin belanı versin. Nedir benim senden çektiğim lan?
Ya kafam attı amca ya.
Sana bir adres göndereceğim. Oraya git. Dışarıya adımını bile atma. Sana bir işim düştü.
Bizim seninle işimiz gücümüz bitti.
Başka bir mesele var. Acil. Yardımın lazım. Ben sen aradığında geldim. Sen de geleceksin. Beni kötü kötü konuşturma.
Ne istiyorsun lan?
Vereceğim adrese gel. Konuşacağız.
Ne diyeceksen de hadi. İşim gücüm var.
Akıllı adamsın. Seni niye buraya çağırdığımı biliyorsun.
Sıra yeğenine mi geldi? Sülalenin peşini toplamaktan yoruldum Seyit.
İşi temize çıkar. Polis aramasını kaldır.
Sen mi yaptın bunu?
Ben yaptım ama o da beni tahrik etti.
Tamam tamam kes, hikaye anlatma. Yürü arabaya hadi.
Amca ne oluyor?
Korkma lan. Mesut'un seninle ufak bir işi var.
Hadi hadi.
Sana emanet. Anlaştık diye düşünüyorum.
Halledeceğiz dedik ya.
Bana kazık atma Mesut. Bozuşmayalım.
Bak bu doğru. Benimle bozuşmasan iyi olur. Kendi iyiliğin için.
Abi ne oluyor? Beni niye getirdin buraya?
Ne abisi lan? Komiserim diyeceksin.
Yani komiserim ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ben.
Senin kafa harbiden çalışmıyor ha. Kelepçe yemişsin, ne oldu diyorsun lan hala.
Abi?
Alın bunu hemen sorguya. Şişt, beyler alın.
Komiserim ne sorgusu şimdi? Amcamla konuşmadınız mı?
Konuşturmayın şunu hadi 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 hadi.
<clears throat> Yavaş.
Nereden buldun abi Tufan'ı?
Seyit aradı. Benimle iş tutacak aklınca.
Kendi elleriyle yeğenini verdi yani.
Anlaştık sanıyor oğlum. Sorgusuna sen gir. Ne halt yediyse cezasını çeksin.
Tamam abi onu hallederiz de Seyit ne olacak? Senle uğraşacaklar.
Uğraşsın bakalım ne yapacakmış bakalım göreceğiz. Aradı, gittim, aldığım çocuğu getirdim.
Seni nasıl bu kadar rahat arayıp da buldu? Yeğenini neden sana teslim etti? Ha?
Yani ne? İltimas mı istedi? Koru kolla çocuğu mu dedi? Ne dedi?
Hayır, ne geçti aranızda bilmediğimiz? Bak, bunlar sorulacak Mesut, biliyorsun değil mi? Bugün burada biz sormazsak yarın başka bir yerde başka biri soracak bunu.
Sakarya'dan apar topar döndüm. Selin meselesi, Poyraz'ı bulmamız falan. Hem fırsat olmadı anlatmaya, hem de yani bilmiyorum işte. Belki size ters gelir dedim. Kapadım konuyu geçtim.
Ya hangi konu kardeşim?
Para para. 10 milyon para istedim Seyit'ten. Getirdi koydu önüme.
10 milyon mu? Ne için? Ya nasıl çıkardı verdi adam o kadar parayı ya?
Handan'la yanındaki polisi yakaladım. Getir dedim.
Yani kelle karşılığı ha?
Ya işte onun gibi oldu. Aldım parayı, Handanları verdim polise. Yürüdüm işte.
<sighs> Ya sen ne anlatıyorsun Mesut? Allah aşkına ya. Organize suç bu kardeşim. Ne yaptın sen? Nerede para peki şimdi?
Sakin ol ya. Kuruşuna dokunmadım.
Peki ne yaptın?
Ayhanlara verdi değil mi?
Evet. Kız kardeşiyle ikisine. Hemen akrabalarının yanına Hollanda'ya gönderdim.
Ha. Bunlar nasıl olsa ceza meza almaz. Olan Ayhan'la kıza oldu. Hayatları kurtulsun diye yani.
Aynen öyle. Bunda anlaşılmayacak bir şey var mı usta?
Böyle söyleyince yok. Savcı Yavuz işin içinde olmasa da yok. Osmanoğlu verdiği paranın arkasına düşüp seni kullanmak istemese hiç yok.
O kadarını düşünemedim. Çözeriz dedim.
Ne güzel ya. Sen her şeyi birbirine kat. Nasıl olsa biz burada çözeriz, toparlarız arkasını değil mi? Ne güzel memleket be.
Yerinde olsam belki gider aynısını yapardım.
Eyvallah baba.
Ama işin içine para girdi mi sen kuruşuna dokunmasan bile o gelir sana dokunur Mesut. Dokunacak da yani.
Yani Engin haklı. Bu iş burada bitmeyecek.
Anlatacak mısın artık? Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Ya merak etme. Biliyoruz ne yaptığımızı.
Cemal yapma. Yakacaksın bak kendini. Anlaşma falan diyor bu adam. Ne anlaşması bu?
Sen bana güvenmiyor musun?
Güveniyorum tabii ama meselemiz bu değil.
Tamam. Uzatmaya gerek yok. Saldırganı yakaladık, işimiz bitti.
Ben sana güvendim. Aradım, çağırdım, geldin. Kendi elimle yeğenimi sana emanet ettim. Sen ne yaptın?
Ya bir dakika, bir dakika ya. Kim senin yeğenin? Senin yeğenin kim?
Tufan. Ortağın mı? Arkadaş kim?
Kardeşim, Başkomiser Hüsnü Çoban. Devam et. Nedir karın ağrın?
Ben bilmiyor muyum çocuğu kendi elimle polise vermeyi? Neden kaçırdım? Neden aradım seni?
Neden aradın Seyit?
Böyle mi anlaştık?
Ne diyor ya? Ne anlaşması usta?
Yok anlaşma falan yok. Bak ben sana bir söz de vermedim. Aldım çocuğu ne halt ettiyse çekecek cezasını. Bitti o kadar.
Parayı alırken öyle demiyordun ama.
Ne? Ne parası usta?
Lan o para bana mı geldi? He? Ayhanlara gitmedi mi? Senin kansız sülalenin cezası değil miydi o?
Ben bilmem. Sen istedin, ben getirdim, koydum önüne 10 milyonu.
10 milyon mu?
Ya tanıyın arkadaşınızı. Kendi kendine mahkeme kurdu, hüküm verdi. 10 milyon ceza kesti bize. Kandır, namustur dedim, verdim. Bu mu lan senin iyi niyete karşılığın?
Ne olacaktı lan, ne olacaktı? Parayı verdin, işi bitirdin, beni de cebine koydun öyle mi?
Hadi bas geri bas.
Sen gel diyeceksin, geleceğim, yap diyeceksin, yapacağım. Bugün o it oğlu it yeğenin, yarın başka bir pis işin. Ha, komiseri ararım gelir çözerler öyle mi?
Bak kötü olacak, bırak.
Sen umrunda mısın lan benim? Yanındaki köpeklerin umrunda mı? Paraymış pulmuş geçeceksin lan bunları. Kapandı gitti o mesele dedim. Bak, aklında kalırsa bir daha diyeyim. Kapandı gitti o mesele. Ben senin o bildiğin adamlara benzemem. Alacak verecek yok dedim mi? Yok. Bir daha çıkarsan karşıma var ya, seni hiçbir para kurtaramaz. Defol git lan şimdi lan.
Allah'a emanet ol komiser.
Hadi hadi hadi.
Hepiniz Allah'a emanet olun bundan sonra.
Hadi. Ne yaptın oğlum sen? Ne 10 milyonu, kimlerle ne işlere girdin oğlum?
Ya işmiş yok usta. Ayhan'la kız kardeşi için. Hayatları kurtulsun diye.
Usta onu anladım da seni kim kurtaracak şimdi?
Hallettin değil mi? Söylediğim gibi yaptın. Güzel. Bana kazık atılmayacağını öğrenecek Mesut komiser.
Ya neyi arıyorsunuz? Kim şikayet etti söylesenize artık.
Bırak Ezgi, boş ver. Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Ya biz de polisiz. Böyle mi davranıyorsunuz meslektaşlarınıza?
Ezgi komiserim, görevimizi yapıyoruz lütfen.
Buldum para çantasını.
Para çantası mı? Nerede buldun? Ne diyorsun sen ya?
Deste deste para var burada.
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Müdürüm, odada bu çantayı buldum. Yüksek bir meblağ var anlaşılan.
Siz de biliyorsunuz ki burada bir yanlışlık var.
Müdürüm, bize söyleneni yapıyoruz.
Cemal, Osmanoğlu şikayet etmiş. Ne demek oluyor bu?
Mesut abi aramamız lazım abi.
Al işte. Çözdük diyordun. Böyle mi çözdünüz?
Abi biz Mesut abi arayalım bir.
Ya ne araması ya? Görmüyor musun olanları? Şaka mısın sen Cemal?
Tamam Ezgi, sakin ol biraz.
Bizimle geliyorsun.
Aferin sana Cemal. Aferin.
Şşş, tamam tamam kızım, dur artık.
Ya abi dedim ama ben ya. Söyledim kaç kere.
Osmanoğlu şikayet etmiş başkomiserim.
Nasıl oluyor bu Hüsnü? Nasıl Cemal'in elinden çıkıyor o kadar para?
Bilmiyorum baba. Bir kumpasa gelmişiz gene.
Mesut da ortalarda yok.
Aradım kaç kere açmıyor.
Bunlar bizden habersiz bir iş mi çeviriyor acaba? Hı?
Öyle bir hata yapmazlar herhalde.